Senin ananı bir sik çocuğu, amına koydumun arabı, anasını avradını s çocuğu, yurdunu görmüşünü geçmişini ırzını s çocuğu.
Uyarı: Bu videoda anne, baba, hala, teyze, dayı, sülale, amca vesaire gibi çoğu aile büyüklerine hakaret edilmektedir. Eğer ki küfürden rahatsız oluyorsanız, küfür sevmiyorsanız lütfen videodan çıkın. Sonra gidip de bana yorumlarda boş boş yazmayın, adamı sinirlendirmeyin, adamın asabını bozmayın. Zaten gecenin beş kırk beşinde size video editliyorum, adamı çıldırtmayın. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. İyi seyirler dilerim.
Merhaba gençler, bugün sahipte P U B G Mobile'deyiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimlerimizi de açarsanız beni çok mutlu ediyorsunuz. Go next diyoruz arkadaşlar. Oğlum burada ne yapacağız biz? Geri zekalı gibi dolanacağız mı? Agam silahlar falan nerede mesela, ben bilmiyorum. Kanki bir şey diyeceğim, bir dur bir dur. Burada ne yapacağız ben onu anlamadım ya. Lan oğlum insan bir durur dinler lan. İnsan bir durur dinler lan. Atla aşağı, aferin. Aa şey mi vardı? Lan dur dur, atlayınca paraşüt veriliyormuş. Agam selamünaleyküm. Okyanus sarayı mı keşfedildi? Ananı avradın oğlum, burası ne böyle? Aa, lan burası ne? Oh be, silah diyeceğim de silah da yok. Bu ne mesela, biraz önce ben bir şey aldım. Gelen olursa vallahi vururum bununla. Ah, sıkarı ver sıkarı. Boka yaramadığım silahları almayalım. Benim gene mesim yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. iki saat alamadık bir silah. iki saat vuramadık da çaktırmayın. Abi bir şey diyeceğim. Burada canlanma kartı. Aa varmış. Var, ölürsek canlanacağız. Agam yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani? Bu hayatta öyle edebilirsiniz, öldürebilirsiniz yani. Oyun için geçerli bu, gerçek hayat için değil. Kimse yani beni örnek almasın bu dediğim. Biraz öncekini vazgeçtim. Bu ne mesela, bir dakika al dedi biraz önce, ona bir bakayım mı? Nerede dedi onu? Ha bak. Ne olacak şimdi? Su sesi geliyor.
Şıp şıp su sesi.
Şıp şıp su sesi. Lan çık da vurayım şunu ya. Ananı.
Senin gibi oyunu üreten firmayı da. Ananı s*** o çocuğu internet bak. Arkadaşlar sonra niye küfür ediyorsunuz? Ne yapayım? Elhamdülillah mı diyeyim bu şeyin üstüne? Senin gibi internetin var ya bak bak. Bak bak kaç saat önce işaretledim yeni geliyor. Vallahi kıracağım şimdi.
Hasbinallah.
Allah'ım ya Rabbim ben ne günah işledim ya. Çok işledim ama tamam da yani gene de hak etmiyorum bunları ya. Ha, adam var. Silah ver atladığımda inşallah. Bunlar ne lan, bunlar ne lan, lan lan. Saçım bok gibi arkadaşlar, farkındayım da yani. Ne mal gibi mod ya. Abi iğrenç. Vallahi iğrenç bak bu mod. Bekle bir gameplay daha gireceğim. Bu sefer birazcık daha anladım ama oyunu. Bir gameplay daha atalım. Vallahi. Senin ananı bir s*** amına koyduğumun çocuğu, amına arabı, anasını avradını s*** çocuğu, amına görmüşünü geçmişini ırzını s*** çocuğu. Ben seni s*** Sen uçak sahibi misin lan orospu çocuğu, uçak sahibi misin? Uçak adını ver, adını ver amına soktuğum. Adını ver, adını. Amına soktuğum adını ver. Amına siktim aşağı gel. Aşağı gel orospu ırzını s**. Videolarımıza saygılı oluyoruz lütfen. Ama var ya senin ırzını s**. Bir dakika abi, direkt okyanusa girsek, denize. Gir amına koyduğumun yerine gir. Dal abi. Şuraya atlayacağız. Tamam. Bak var ya onun anasını avradını gelmişini geçmişini her gün yedi ceddine soktum. Gelen var mı? Gelen suyun içinden vuramam ki.
Ben konuşmak istemiyorum ya. Ben vallahi artık konuşmak istemiyorum. Bak var ya. Çıldıracağım. Ben konuşursam arkadaşlar çok ağır konuşurum. Gerek yok, konuşmuyorum. Aha vuruldu. Tüh ya, Arap vurdu. Türk vursaydı gör-, görürdüm ben senin beni. Arlet midir ne yar, e, ne sayın arkadaş da diyemem. Orası çünkü yani. Onun var ya hayatını şey yapacağım, bekle. Şu an söylemek, küfür etmek istemiyorum daha fazla, yeter. Ama senin gibi internete de sokayım yani. İnternet de Arap. Aaaa, çıldıracağım bak, gözüm kaşınıyor aynı zamanda da. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim attım, bekle. Gel buraya. Lan o çocuğu gel buraya. Bitirmeyin anasını s**eyim. Niye bitiriyorsunuz siz onu? O çocuğunu bitirdiler. Neyse arkadaşlar, biz hak edene hakkımızı verdiğimizi düşünüyorum. Yani bu M S'te bile onu anasını ağlattım. Baksana M S'e. Bu M S'te bile ona hak ettiğini verdiğim için bir beğeni. Ölmeye gidiyorum bu arada, vurmaya değil ha. Vurduk lan. Vallahi öyle deyip vurdum. Siz benim düşmanımı nasıl... Gel bir gel gel. Senin alnına koydum senin, gel. Alnına dedim ama bak, oraya sansür atmayalım. Niye bitiriyorsunuz lan siz benim düşmanımı? Gel buraya. Neredesin kanki? Gel bir konuşacağım. Vallahi konuşacağım. Gel gel, bir şey yapmayacağım, konuşacağım. Bro gel. Gel bir gel. Lan gel bir gel. Şşş. Alo gel bir. Kanki mikrofonunu aç bir. Gel bir şuraya. Mikrofonunu aç bir. Lan bir dur. Heh. Kanki sen niye bitiriyorsun? Senin ben am bot mu lan bu? Siktir git ya. Uf, diğer adamdı o zaman, bu bottu. Diğeri de bunu gerçek adam zannetti. Haliyle oyunun anası şey olduğu için. Arkadaşlar ben vurmam gereken adamı vurdum. O yüzden şunu da bitirelim. Tamam. Arkadaşlar ben vurmam gereken adamı vurdum. O şerefsizi vurdum ya, o Arabı. Oyundan çıkmayı düşünüyorum ama. Lan bir daha mı doğdu bu piç acaba? Doğduysa bu sefer var ya, çok temiz yumruklarım bak. Açık ve net. Çok temiz yumruğu atarım.
Göklerde kartal gibiydim. Aa. Lan o Arap sen miydin yoksa? Bence diğeriydi. Uçak sahibi olanı da. Neyse. Arkadaşlar. Ee, bir dakika bir şey gelecek diyor lan. Ben şahsen oyundan çıkma taraftarıyım. Çok da zevk alamıyorum çünkü P U B G'den bildiğiniz üzere. Sadece yani bir mod denemek istedim. Bir de bu ne lan? Aa. Çok iyi bir şey lan bu. Ama çıkmak istiyorum şu anda. Köpek balığı falan geldi diyor. Bir dakika nereye geldik köpek balığı? Ben onu merak ettim.
Two hours later.
Açıl susam açıl. Açılsana amına kapısı. Senin gibi kapıyı üretin. Arkadaşlar bir dakika geri sayım mı var? Bir şey var sanki. Daha açacağız mı? Oldu anasını satayım. Ben bir gün boyunca burada uğraşayım. Arkadaşlar ben yani çok da zevk almadığım için kendimi patlatma taraftarıyım. Şöyle molotofu atalım gitsin. Çok da bir oynayasım da yoktu şahsen bugün. Sadece modu denedim. O Arap'ın da eline verdik ya arkadaşlar. Onun dışında ben bir şey istemiyordum şahsen. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Ha, P U B G'den zevk alamıyorum. O yüzden yani gidip de şimdi bu oyunu bitirmenin de bir manası yok. Ondan dolayı çok da yani şey yapmıyorum, umursamıyorum. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.